Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Milattan sonra yüz seksen dört yılında dünyaya gelen Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dedesi Hazreti Nadir'in devrindeyiz. Bu devir geçtiğimiz bölüm ifade ettiğimiz üzere Mekkelilerin Romalılardan gelen hediyelerle ve hastalıklara deva bulan bu hikmetli yürüyüşte Hazreti Kinane'nin verdiği destekle o büyük fütuhatla tabiri caizse büyük bir zenginlik hasıl oluyor. Artık Kudüs bölgesi Araplar için daha rahat hareket edilebilir bir dönemi yaşıyoruz. Bu dönemde Roma ile iyi olan ilişkiler sebebiyle Doğu Kudüs'te denizcilik üzerinden ticarete yoğunluk verilebilecek bir alan. Hazreti Nadir Efendimizin babası Kinane Hazretleri'nin Roma ile kurduğu ilişkiler sebebiyle ilk defa Arap gemileriyle ticari yoğunluklu Akdeniz seferleri başlatılıyor. Bu seferler özellikle İran'ın yeni açmış olduğu hac yoluna izin verilmesiyle stratejik bir ticari ortaklığa dönüşüyor. Afrika'nın gittikçe geri planda kalacağı bu devir, Arap dünyasının artık Avrupa'nın Akdeniz kıyılarıyla yakın iletişim kurmasına vesile olacak. Bu vesile Arapların dünya tarihinde artık hatırı sayılır bir şekilde duyulmalarına vesile olacak. Arap dünyasının duyulduğu tarihler olarak, yani yakın dönemin tarihi olarak adlandırılabiliriz milattan sonraki iki yüzlü yılları. Hazreti Nadir sadece bu gelişmeyi sağlayan şahıs değil, aynı zamanda bu ticaretle beraber kıyı Avrupa'sına giderek bu bölgedeki iletişimi de güçlendiren önemli bir isim. Yani bir sosyolog da diyebiliriz kendisine. Sosyal ilişkileri kuvvetli olan Hazreti Nadir Efendimiz Kıbrıs ve Ege adalarında Yunan felsefecilerle görüşmeye başlıyor. Yunan felsefeciler için Arap dünyası genellikle karanlık, yani içeriğinde hep bir gizemin olduğu düşüncesiyle pek de kale alınmamış diye bize bu zamanda anlatılsa da hakikat gizemli olarak adlandırılır. Çünkü felsefeciler önemli bilgileri doğudan alırken Kudüs bölgesinde Arap dünyasının önemli isimleriyle bir araya gelmişlerdir.
Arap dünyasının ilmiye sınıfındaki önemli isimlerin Kudüs'ten çok yavaş yavaş Medine bölgesine tekrar geri dönüşleri ve Medine'den ışık saçan isimler Yunan felsefecilerin tam manasıyla dikkatini çekmemişler de olsa Hazreti Nadir'le beraber bu ışığın gittikçe güçlendiğine şahit olacağız. Hazreti Nadir Hristiyan akidesindeki yanlışları tek tek görüyor ve yavaş yavaş bilgiler toplamaya başlıyor. Onlara karşılık da Hazreti İbrahim Efendimizin döneminden kalmış olan ve gönülden gönüle aktarılan tevhid akidesinin temelleriyle, yani sanki Hazreti İbrahim Efendimizin ayetleriyle bütün bu söylemleri bertaraf etmeye başlıyor. Hristiyan dünyasında henüz paganizm etkisi elbette yok ama bir paganizm etkisi oluşabileceğine dair izleri görüyor Hazreti Nadir. Yavaş yavaş putlaşması beklenen, yavaş yavaş haçın ortaya konulacağına dair izler, işaretler birebir gün yüzüne çıkmış değil elbette. Zira bunun için milattan sonra üç yüzlü yıllara gideceğiz ve o tarihlerde göreceğiz bu gerçekleri. Ama bu tarihlerde, yani yaklaşık Roma'nın Hristiyanlığı kabul edilişinden yaklaşık yüz sene, yetmiş sene kadar öncedeyiz. Dolayısıyla her şeyin ilk nüvelerinin atıldığı dönemdeyiz. Hazreti Nadir bu noktayı keşfetmiş hikmet erbabı olarak Tanrı, Tanrıça ve put ilişkileri sebebiyle ilk defa inanç kanunlarını çıkartan isim oluyor. Mekke-i Mükerreme'deki insanların da etraftaki putlara atfetmiş olduğu söylemlerin, özellikle Roma'dan arada gönderilmiş olan yeni heykeller ve başlayan putperestlik anlayışının daha da kötü olacağına dair inanca karşılık tevhid akidesinin beyannamesi için bir mücadele. Henüz Kabe'nin etrafında elbette putlar yok ama Yunan felsefesinin ortaya koyduğu panteist anlayış paganizm düşüncesiyle bir araya geldiğinde bu yangının, yani tevhid akidesini ortadan kaldıracak bu ateşin sadece Avrupa kıyılarını ve Hristiyanları değil, günün birinde tevhid akidesinin hac merkezi olan muharref de olsa Hanif dininin hala yaşanmakta olduğu Mekke, Medine ve Hicaz yolunu etkileyeceğini görür Hazreti Nadir. Mücadelesi yine tevhid üzeredir. Bu manada Hazreti Nadir bir kanunname çıkartır Mekke-i Mükerreme'de ve burada üç önemli maddeye yer verilir. Birinci madde, Hiç kimse Kabe'nin üzerine ip bağlamayacak diyerek Kabe-i Muazzama'ya gelen insanların yoğun bir şekilde bir niyetleri için ip bağladıklarını görüşü, Ege bölgesindeki aynı iplerin farklı söylemlerle karşısına çıkışı bu noktada tepkisini ortaya koyması gerekliliğini ortaya çıkartır. İkinci mesele ise hiçbir niyetle hayvan yahut insana zarar verilmeyecek kanunu getirir. Zira Araplar son yirmi otuz yılda elli yıllık kökene bağlı olmak üzere yeni bir yöntem geliştirmişlerdir kendilerince. Hasta bir çocuğun yahut kadının iyileşmesi için devenin canlı canlı ayağının kesilmesinin iyi geleceğine dair habis bir cinciden öğrenilmiş, kafir bir cinin etkileşimiyle ortaya çıkmış olan bir yeni anlayıştır bu. Hazreti Kinane böylelikle dinin içerisine sonradan sokulan, kendi yaşadığı dönemde göze batan bu ibareleri bir bir ortadan kaldırmaya niyet eder. Üçüncü madde ise Kabe içerisinde yer alan hiçbir şey belli bir zümreye bağlı olmayacak emrini sunar. Bu emir aynı zamanda Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselama kadar bütün ataların Kabe-i Muazzama'yı koruması için resmi bir gerekçe haline dönüşecektir. Bir diğer taraftan Hacer-ül Esved'in o tamir aşamasında Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam'ın seçilmesine de vesile olacaktır. Gelen Yunanlı düşünürlerin Mekke'de karşılandığı bir zaman dilimi de yaşanır. Zira Hazreti Nadir'in yapmış olduğu bu ziyaretlerden Mekke'ye farklı civardan, Ege'den düşünürlerin geldiği bir zaman diliminde görmekteyiz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı gelen üç düşünür kaldıkları süre içerisinde rüyalarında çocuk halinde görürler. Ve bu çocuk hallerinde görünce oldukça etkilenirler. Hazreti Nadir bu üç düşünürü alarak Medine'ye götürür ve onlara her zaman gelebilecekleri bir ev tahsis eder. Böylelikle bu felsefecilerin Medine bölgesinde yerleşerek ilmiye sınıfının elinde hem kontrolleri hem düzeltilmeleri sağlanacaktır. iki yüz elli yıl boyunca Rum evi olarak korunmuş bu ev Medine'de halihazırda yıkık da olsa temellerine ulaşacak seviyedeyiz. Medine'den dönerken Hazreti Nadir Efendimiz rahatsızlanıyor. Tekrardan Medine'ye götürülmek isteniyor. Ancak Medine'ye yetmiş beş kilometre kala El-Habt bölgesinde vefat ederek defnediliyor.
Hazreti Nadir, Arap dünyasının tarihsel serüveninde özellikle yakın çağ adına söylemek gerekirse Arap'ın aklı olarak anılan bir isim. Öyle bir isim ki Yunanlıların müzik anlayışını dahi etkilemiştir. Arap ritimlerinin ilk defa Avrupa müziğine katılmasına vesile olmuştur. Yunan düşünürlerle oturduğu her akşamın sonunda söylediği kasideler ve ritimler bölgeyi etkilemiş. Bugün de İtalya'nın Güneydoğu bölgesinde etkili bir müzik serüvenini başlatmıştır ve ta İspanya kıyılarına kadar bu tını uzanıvermiştir. Bugün dahi Fransa'nın etnik köken müziğinde bu Arabi etki Hazreti Nadir Efendimizin adı bilinmese de bu devirden kalan bir imza niteliğindedir. Bir grup Hristiyana ev sahipliği yaparak onları korumuş ve Romalıların Hristiyanlara karşı gütmüş olduğu ve gittikçe artan şiddeti de bir manada gördüğünü ifade etmiş olur. Uzun yıllar boyunca bu yapmış olduğu görüşmeler ki yetmişten fazla sefere katılmış, yüz yirmiden fazla Yunan düşünürüyle oturup kalkmıştır. Sözü, söylemi, diplomatik beyannamesi ve putperestliğe karşı geliştirmiş olduğu söylemin anlaşılır ve algılanabilir şekliyle beyanatı Romalıları oldukça etkilemiştir. Bu etki çok ilerleyen bir zamanda Roma aristokrasisi tarafından kıymet görülmüş, Roma'da bir toplantı salonuna bir sözü asılı olarak bırakılmıştır. O söz Hazreti Nadir Efendimizin son sözüdür. Hazreti Nadir Efendimizin Roma'daki aristokrasi toplantılarının yapıldığı büyük salona asılmış olan son sözü şöyledir. Söz bilmemekle başlar.